Geçtiğimiz günlerde ikizi olan bir arkadaşımla görüştüm. 11 yaşında ikiz kızları var. Şimdi sömestrde döneminde çok sıkıntılı. Bir tanesi dağa gitmek istiyor, bir tanesi İzmir'e gelmek istiyor. İstanbul'da yaşıyorlar. Ne yapacak? Hangi birini memnun edecek? Yani şimdi buna bakarsak tabii ki burada hepimizin problemleri var. Ben de oğlumu memnun etmeye çalışıyorum ama hele bir de iki tane olduğunu düşününce hangi birini memnun edeceğiz? Kimin dediği olacak? Annenin dediği mi olacak? Çocukların dediği mi olacak? Nasıl bir yol bulunacak? Ne öneriyorsun?
Evet. Şimdi bunda ilk şey yaş çok önemli. Kaç yaş çocuklarından bahsediyoruz, o önemli.
10-11 yaş gerçi ama hani ilkokul dönemi biraz daha sanki çocuklarla zor iletişim kurduğumuz bir dönem mi oluyor?
10-11 yaş. Öğreniyoruz hani o artık bebeklikten çıkıp bağımsız bireyler olma yolunda okul önemli bir adım, o yüzden öğreniyoruz. Şimdi tabii hepimiz çocuklarımızı mutlu etmek istiyoruz. Memnun olsunlar, hayattan keyif alsınlar istiyoruz. Ama çocuk yetiştirirken rehberiniz çocuk olursa işler sorun olur. Yani çocuğu memnun ve mutlu etmeye çalışmak. O zaman onu rehber almak oluyor. Ve o zaman sorun yaşamaya başlıyoruz. Çocuk kendisi için iyi olanı bilmez. Haz odaklıdır. Yani o yalnızca onu mutlu eden şeyleri yapmak ister. Çikolata yemek ister, gezmek ister, dağa gitmek ister.
Evet.
Ama burada ebeveynin kendini rehber alması gerekiyor. Ancak kendimizi rehber alarak onların iyiliği için bir şey yapabiliriz. O noktayı hatırlamak önemli. Yeni nesil anne babalarda genelde mutlu çocuk yetiştirmek adına, çocuğu memnun etmek adına yapılan şeyler aslında sonunda çocuğun yeterince ebeveyn rehberliği almamasıyla ve bağımsız kişilik geliştirememesiyle sonuçlanıyor. Çocuk hep kendi istediklerini başkasına yaptırmaya çalışıyor. Bu böyle bak.
Peki ama o kadar bazen çocuklar baskın yaklaşıyor ki yine hem benim hem de birçok özellikle kız çocuğu olan arkadaşlarımın yaşadığı problem, kış günü yazdan kalma pembe tişörtler, pembe eteklerle okula gitmeye çalışıyorlar. Ya da ne bileyim farklı bir dönemde farklı bir şey giymek istiyorlar. Yani hava şartlarına bile uygun değil. O kadar zıtlaşıyorlar ki bir anne burada nasıl davranmalı? Yani işte benim dediğim olacak şeklinde mi yaklaşmalı, yoksa çocuğa mantıklı yaklaşımı nasıl öğretebiliriz?
Şimdi daha önceki konuşmalarımızdan birinde demiştik ki çocuklar yalnızca yapılanlardan ve söylenenlerden değil, gözlemlediklerinden öğrenir. Aynı zamanda kişisel deneyiminden de öğrenir. Hani nerede benim dediğim olsun, fiziksel olarak çocuğunuza çok büyük bir tehlike olacak bir şeyse sizin dediğiniz olsun her zaman. Fizikselden kastımız ne? Zarar görecekse. Yani şu zarar görme değilmiş gibi yapmayı ayırt etmemiz gerekiyor. Eğer incecik çıkarsa üşütür, hastalanır. Bu bir zarar görme inancı değil, bu mış gibi yapma.
Onun yerine pembeyle gitmek istiyorsa git, istiyorsan yanına bunu da al. Bırakın o deneyimi yaşasın. Ama her zaman beyinle çalıştığımızda da onu söylemiştik. Neye inanıyorsanız onu yaşarsınız. Biz çocuğumuza diyoruz ki üşütür hasta olursun. Bu hipnotik telkin dili. Aslında burada söylediğimiz bilinç altına bir mesaj, bir hipnoz yapıyoruz burada çocuğumuza sürekli. Onun yerine bana göre bunu giymen uygun, üşüyeceğini düşünüyorum ama sen bir dene gör. O fırsatı vermemiz gerekiyor özellikle 10-11 yaşındaki bir çocuk için. Bir kere bunu yaşar. Ama eğer siz bu konuda çatışma yaşarsanız bunu her gün yaşar.
Evet. Birçok anne çocuğun yaşadığı gibi ya da baba da karışıyor bazen. Hatta bazen evde büyük krizler oluyor.
Bir kriz oluyor, baba bir şey söylüyor, anne ona bir şey söylüyor, çocuk bir şey söylüyor.
Evet. Evet.
Çocuk yetiştirirken en önemli kural ne benim kontrolümde, neye müdahale edebilir, neye müdahale edemem. Çocuğun fiziksel varoluşuna müdahale edemezsiniz. Kendini nasıl rahatsız hissediyorsa. Şimdi mesela benim oğlum 17 yaşında. Bugün sabah okula gidiyor, üzerinde yalnızca bir sweatshirt ki bugün en soğuk günlerden biri İzmir için.
Evet. Evet. Evet.
Üşürsün, yok öyle iyiyim. O zaman tamam. Fikrinizi söyleyin ama o fikrin uygulanması konusunda ısrarcı olmayın diyoruz. Çünkü onların da kendi düşünceleri var.
Ama çok zor bir şey.
Zor.
Zor bir şey yani anne baba olarak çok zor.
Çok zor.
Özellikle bizler de öyle yetişmediğimiz için belki de o yüzden mi?
Evet, bizler baskıyla yetiştik ki bunun karşılığında dayak yedik, yolumuz kesildi ve bunun da işlemediğini gördük. Demokratik ebeveyn olmak doğru ama demokraside bile yine de bir yöneten vardır yani.
Evet.
Orada ebeveyn olarak siz o durumu yönetin elinizden geldiğince ama kendi istediklerinizin olması pahasına çocuğun kimliğini yok etmeyin.
Evet.
Çünkü şimdi reddediyor ama sonra 30'larında 40'larında bunun rahatsızlığını hissediyor.
Evet. Peki bir de şimdi tamam hani hayati olmadıkça kendi istediğimizi çok angaje etmeyelim ama yine de işte okuldan geliyor belli bir saat televizyon seyretmek istiyor. Halbuki belli bir saat sonra kalkıp ödev yapması lazım. Burada nasıl bir yöntem izlemeliyiz? Birçok annenin yaşadığı problem bu. Hadi bir saat mi izin vermeliyiz, hiç mi izin vermemeliyiz dediğimiz saatte kalkmıyorsa ne yapmak lazım?
Her zaman için tabii ki bir aile yaşamında aileye özgü kurallar ve düzen olmalı. Ama bizim çocuğumuzla en çok çatışma yaşadığımız konular yemek, giyimle ilgili konular ve düzenle, okulla ilgili konular.
Evet.
Bunları daha çok bebeklikten itibaren başlamanız gerekiyor. Ben duyuyorum anne babalardan. Çocuklar 12'ye 1'e kadar anne babayla oturup dizi seyrediyor.
Şimdi ilkokula başlayana kadar böyle yaşamış bir çocuğun ilkokula başladıktan sonra oturup ders yapmasını bekleyeceksiniz. Hayır. Bunun belli bir düzende olması gerekiyor. Çocuğu yat diye zorlamak değil ama ebeveyn olarak o gücü hissedip her gece 9'da o rutini başlatırsanız o dönem geldiğinde de ders ve okul zamanı geldiğinde de zorlanmazsınız. Biz oturduğumuz yerden çocuklara bir şey söylüyoruz. Kalk oğlum, hadi kalk, beni deli ettin, kalk 40 kere söylüyorum. Bunu demenin bir yararı yok. Onun yerine bir kere söyleyin, iki kere söyleyin, üçüncüde söyle, hadi kalk. Kalkın, elinden tutun, beraberce gidelim. O odayı hazırlayın, ona bir şeyler yapın ve söylenmeyin diyoruz. Biz genelde söyleniyoruz.
Evet.
40 kere beni deli etmeden şunu yapsan olmaz mıydı?
Evet.
Ömrümden ömür aldın, yordun beni ben. Niye böyle yapıyorsun?
Evet.
Zaten bir sürü derdim var. Ne yazık ki bunu yapıyoruz. Ama her zaman benim söylediğim bir şey. Bunun bana yararı var mı? Yok. Çocuğa yararı var mı? Yok. O zaman bu yararsız ve döngüsel davranış diyorum ben. Dönüp dönüp aynı şeyleri yaşıyoruz.
Evet.
O zaman yaşam biçimini değiştirmek, esnek olmak. Mesela anne babalar geliyorlar bana 3 yaşında yatağını toplatmayı öğretiyoruz. Çocuklar savaşa giriyorlar. Oyuncaklarını toplatmayı öğreniyoruz. Ben diyorum ki 7 yaşına kadar çocuğunuzu güvenli, düzenli, kurallı, kendiniz için böyle bir çevrede yetiştirin. O 7 yaşına kadar bilinçaltı yapılanıyor. Çatışma yaşamayın çok fazla.
Zorla yaptırmamak.
Egosunu yıpratmayın, zorla yaptırmayın. Hani tok evin aç kedisi olmaz. Düzenli evin düzensiz çocuğu olmaz. Benim annem derdi ki biz küçükken, sizi akşam alan sabah bırakır kızım. <laughs> Çok dağınık olduğumuz için. Ama şimdi böyle bir sorun yok. Demek ki bu zamana ve sürece yayılan bir şey.
Evet.
Siz düzeninizi kurun, çocuk sizi izler. Ama çocuğa bir düzen, kendinizin sahip olmadığı bir düzen kurdurmaya çalışmayın. Bütün gün televizyon seyret. Hiç televizyon evinizde hiç kapanmasın ama çocuk bir saat seyretsin. Böyle bir düzen yok.
Evet. Yani demek ki kendinizde olmayan bir şeyi zorla çocuğa aşılatamayız.
Aynen. Ben oğlum 7 yaşına gelene kadar haber programını bile seyretmedim o akşamda. Her zaman bir düzenimiz oldu.
Hiçbir şey.
12 yaşına kadar şu soruyu sorardım. Bu benim seyredebileceğim bir program mı? İzin var mı? Bu düzeni koyabilirseniz eğer hiçbir sorun kalmaz.
12 yaş. Hiçbir sorun kalmıyor. İnşallah koyabiliriz.
<laughs> Ümit ediyoruz.
<laughs>